Elazığ, Gakkoşlar diyarı Elazığ, vefa şehri, mertliğin, yiğitliğin şehri Elazığ. Bu ne muhteşem bir manzara Elazığ. Bu ne güzel bir tablo Elazığ. Şimdi çıkacak burada montaj diyecekler. Medya, siz de montajları iyi görüntüleyin ha. Burada da montaj var. Gakkoş, bu meydanda montaj var mı? Burada Photoshop var mı? Burada muhabbet var, muhabbet. Burada coşku var, coşku. Burada heyecan var, heyecan. Burada vefa var. Elazığ kabına sığmıyor. Elazığ bir kez daha demokrasiye, iradesine, ülkesine, bakanlarına, başbakanına sahip çıkıyor. Elazığ bugün bir kez daha tarihi yazıyor. Siz gönlümüzün güvercinisiniz Gakkoşlar. Siz bize kucak açanlarsınız. Siz dert ortağı baboşlarsınız Gakkoşlar. Gakkom babacandır. Gözü de pektir. Mazluma yumuşak, zalime serttir. Kalleşliği bilmez, haşa merttir, mert. Herkes veya herkese Gakkomsun denilmez Gakkoş. Elaziz, seni yürekten selamlıyorum. Ağın, Alacakaya, Arıcak, Baskil, Karakoçan, sizi kalpten selamlıyorum. Karakoçan, sizi farklı görüyorum bu seçimde. Coşkulu görüyorum. İnşallah Elazığ ilçeleriyle, beldeleriyle 30 Mart akşamı destan yazacak, buna inanıyorum. Keban, Kovancılar, Maden, Palu, Sivrice, sizleri muhabbetle selamlıyorum. Kardeşlerim, Ben de Palu'yla, Elazığ'la, tüm Elazığlılarla gurur duyuyorum. İftihar ediyorum. Rabbime hamdolsun. Sizler gibi yol arkadaşlarım var. Sizler gibi can yoldaşlarım var. Onun için gerçekten bu yolda yalnız olmamanın gururunu yaşıyoruz. Mümkün mü ya? Mümkün mü? İmam Hatipli, bilesiniz ki Başbakanınız sizlerle dimdik ayaktadır. Hiç endişe etmeyin. Buradan tekrar şimdi seçimi alacaksınız. Seçimden sonra teşekküre geleceğim. Tamam? Anlaştık mı? Haydi bakalım. Rabbim muhabbetimizi artırsın. Rabbim yol arkadaşlığımızı inşallah muhafaza etsin. 30 Mart seçimleri inşallah Türkiye için, aziz milletimiz için, Elazığ için hayırlara vesile olsun. Bu vesileyle eski belediye başkanımız, aynı zamanda milletvekili arkadaşım Hamza Yanılmaz'ı rahmetle yad ediyor, mekanı inşallah cennet olsun diyorum. Bu akşam, bu arada dün akşam Şırnak'ta Uludere ilçesinde bir uzman çavuşumuz 28 yaşındaki Musa Sumay kardeşimiz önceden döşenmiş bir mayına basmak suretiyle şehit oldu. Şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarına, Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve milletimize başsağlığı diliyorum.
Kardeşlerim, bu benim bugün Elazığ'a kaçıncı gelişim biliyor musunuz? Kaçıncı biliyor musunuz? 16. gelişim. Bu CHP'nin genel başkanı Elazığ'ın yollarını bilir mi? MHP'ninki bilir mi? Kaç kere geldi buraya acaba? Bunların işi gücü de yok. Biz hem genel başkanlık yapıyoruz, hem başbakanlık yazıyoruz, hem dünyayı dolaşıyoruz. Elazığ'a da 16 kere geliyoruz. Niye? Ya biz dertliyiz, dertli. Biz size sevdalıyız, sevdalı. Ya Elazığ'dan, Gakkoşlar'dan bu kadar ayrı yaşanır mı? Bu kadar açılışlar yapılıyor. Tabii ki geliyoruz, geleceğiz. Kardeşlerim, hamdolsun. Şu ana kadar bugün 16. şehirdeyiz. İnanın hiç görülmemiş bir coşku, hiç görülmemiş bir heyecanla halkımızla, vatandaşlarımızla kucaklaşıyoruz. Bakın CHP şaşkınlık içinde. MHP gözlerine inanamaz halde. Bir kısım medya zaten burnunun ucunu göremiyor. Akıl erdiremiyorlar, hafsalaları almıyor. Hele hele bu manzarayı hiç almıyor. İşte günlerdir ne diyorlar? Bu görüntüler montaj, montaj, montaj. Tekrar soruyorum. Şu meydanda montaj var mı? Medya, size sesleniyorum ha. Şu meydanda montaj var mı? Buradan çok açık bir çağrı yapıyorum. MHP Genel Başkanı'na, CHP Genel Başkanı'na, onların yandaş medyalarına buradan çok açık çağrı yapıyorum. Bugün bu mitingimizden sonra Malatya var. Buyursunlar gelsinler. Daha sonra pazar günü Şanlıurfa'dayım. Oraya da gelsinler. Kayseri'ye gelsinler. Konya'ya gelsinler. Ankara'ya gelsinler. İstanbul'a gelsinler. Davet ediyorum, gelsinler. İzmir'e gelsinler. Söz veriyorum. Kürsüye çıkaracağım onları. Kürsüden seyretsinler. Ve buradan bir şey daha söylüyorum. Elazığ'dan sesleniyorum. Elazığ'dan sesleniyorum. Eğer dürüstseniz, eğer doğruysanız, ey CHP'nin genel müdürü, siyaset niye yapılır? MHP'nin genel müdürü, siyaset niye yapılır? Birinci olmak için yapılır. Seçimden bir numara çıkmak için yapılır.
Batı'da eğer seçimi birisi kazanamıyorsa pek durmaz, bırakır gider. Şimdi soruyorum. Diyorum ki ben eğer bu seçimlerde partim birinci olmazsa genel başkanlığından çekileceğim. Evet, evet. Demek ki iyi yönetemedim. Ama şimdi diyorum ki CHP'nin genel başkanı, eğer sen birinci olmazsan partiyi bırakıp gidecek misin? MHP'nin